Sürdürülebilirlik kavramı ile ilgili kafanız karışıksa doğru yerdesiniz. Sürdürülebilir moda, sürdürülebilir tarım, sürdürülebilir enerji, her şeyin sürdürülebilirliği mi olur? Devletlerin, şirketlerin, ünlülerin ağzından düşmeyen o kelime. Sürdürülebilirlik sadece bir moda mı yoksa gerçekten geleceğimiz için hayati önem taşıyan bir kavram mı? Bugün beş dakikada sürdürülebilirlik kavramını sizlere anlatacağım. Sürdürülebilirlik kavramının tarihsel gelişimini anlatabilmek için sizleri bin yedi yüzlü yıllara Almanya'da bir ormana götüreceğim. bin yedi yüzlü yıllarda bir orman mühendisi olan Hans Carl von Carlowitz çok devrimci bir kural koyuyor. Ormanda bir ağaç kestiyseniz o ağacın yerine yenisi büyüyene kadar bir ağaç daha kesemezsiniz. İşte bu bakış açısı sürdürülebilirlik kavramının tarihteki en ilkel ve en saf ilk adımı olarak literatüre geçiyor. Aslında bunun altındaki felsefe tam olarak şu: ürettiğinden daha fazla tüketme ya da tükettiğinin yerine yenisi dolana kadar tüketmeye devam etme. Sürdürülebilirlik kavramının günümüzdeki modern tanımı ilk defa bin dokuz yüz seksen yedi yılında Birleşmiş Milletler tarafından yayınlanan Brundtland raporunda yapıldı. Bu rapor özetle şunu söylüyordu: Bugünün ihtiyaçlarını karşılamak için tüketirken gelecek nesillerin kendi ihtiyaçlarını da karşılama imkanını onların elinden almamak. Şimdi bu konuyu daha da basitleştirelim. Aslında sürdürülebilirlik kavramı üç ayaklı bir tabure gibi. Bu taburenin ayaklarından bir tanesi toplum, diğeri ekonomi, bir diğeri de çevreyi temsil etsin. Düşünsenize, taburenin ayaklarından biri kısa olursa ne olur? Tabure devrilir. İşte sürdürülebilirlik de tam olarak çevre, ekonomi ve toplum dengesini sağlama sanatıdır. Yani hem doğayı koruyacağız, hem insanlar adil bir şekilde yaşamaya devam edecek, hem de para kazanacağız. Zor bir denklem değil mi? Peki bu kavram son yıllarda neden bu kadar popüler? Açıkçası insanlık olarak birazcık partiyi abarttık, öyle söyleyebilirim. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra nüfus artışı, endüstriyel atılımlar, kullanat kültürünün çok daha fazla yaygınlaşması bugün artık gezegenin tüm kaynaklarının tükenme tehdidiyle karşı karşıya bir hale gelmiş olduk. Peki bu tüketim çılgınlığının ve maalesef aldığımızın yerine koymuyor oluşumuzun sonucu nedir? İklim değişikliğiyle beraber gelen seller, tufanlar, kuraklık.
Doğa ana adeta açgözlülüğümüz yüzünden bizi cezalandırır hale geldi. Okyanusları dolduran o plastik atıkları, nesli tükenen hayvanları ve maalesef neredeyse tükettiğimiz tüm dünya kaynaklarını düşündüğümüzde üç bacağı toplum, çevre ve ekonomi olan tabureyi sizce bugün stabil ve dengede tutabiliyor muyuz? Açıkçası taburenin ayakları tamamen kırılmış vaziyette. İşte sürdürülebilirlik kavramı da köprüden önce son çıkış olarak o taburenin ayaklarını hızlıca tamir etme çabamızın bir sonucu. Peki şöyle diyenler de mutlaka vardır. İyi de kardeşim orada konuşuyorsun ya, dünyayı tek başıma ben mi kurtaracağım? Arkadaşlar dünya bir günde bu hale gelmedi. Zaten bir günde de kurtulmayacak. O koskoca uçsuz bucaksız okyanusları düşünün. O okyanuslar da damlaların birleşmesiyle oluşuyor. Yani bir damla olarak ben ne yapabilirim diye düşünmek yerine yarın, hatta bugünden tezi yok, harekete geçmek hepimizin insani borcu. Bireysel olarak sürdürülebilirliğe katkı sağlamak için üç temel kuralımız var. bir. Tüketimi azalt. iki. Geri dönüştür. üç. Tekrar kullan. Tüketimi azaltmakla ilgili size çarpıcı bir örnek vermek istiyorum. Bir pamuklu tişörtün üretiminde yaklaşık iki bin yedi yüz litre su harcanıyor. iki bin yedi yüz litre bir insanın iki buçuk yıllık içme suyu ihtiyacına karşılık geliyor. Sadece bir tişört. Bu yüzden bir şey alırken buna gerçekten ihtiyacım var mı sorusunu lütfen kendimize soralım. Böylece enerjiyi, suyu ve gıdayı daha az tüketerek sürdürülebilirliğe de katkı sağlayabiliriz. Sürdürülebilirlik için yapabileceğimiz ikinci en önemli şey de tekrar kullanmak. Bu ne anlama geliyor? Tek kullanımlık ürünlere veda etmek dünyanın geleceği için iyi bir çözüm olabilir. Ve son olarak geri dönüştür. Camı, plastiği, kağıtları her yerde gördüğünüz o ayrıştırma kutularında doğru kutulara atmak bile dünyanın geleceğine yaptığınız bireysel olarak en önemli katkı olabilir. Bu anlamda yenilenebilir olan bu ham maddelerin dünyaya tekrar kazandırılıyor olmasına aracılık edebilirsiniz. Hepimiz bunu yapabiliriz. Peki sonuç olarak sürdürülebilirlik kavramı aslında hepimiz mağaralara dönelim, ilkel bir hayat yaşayalım, bugünkü global dünyadan uzaklaşalım vesaire anlamına gelmiyor. Aksine aklımız ve vicdanımızla beraber hem bugünümüzü hem de onlardan ödünç aldığımız yarınlarımızın kaynaklarını güvence altına almak için sürdürülebilirlik kavramı çok önemli. Bir kişinin her şeyi mükemmel yapmasındansa milyonlarca kişinin küçük şeyleri doğru yapması çok daha büyük bir etkiye sahip. O yüzden lütfen unutmayalım, gelecek bugünkü seçimlerimizin sonucudur. Siz sürdürülebilirlik için neler yapıyorsunuz? Özellikle bu konuda bilgisi olanlar lütfen yorumlarda bizimle paylaşsın. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki haftalarda beş dakikada anlatmam için önerileriniz olursa onları da yorumlarda lütfen benimle paylaşın. Tevellüt ailesi sizlerle büyüyecek. İzlediğiniz için teşekkürler.